Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babam babam eskilerdeki öğrenci. Ben de kolej öğrencisiyim.
Baban şimdi ne yapıyor?
Ya, bu ne yapıyorsa yapıyor.
Oo, kolej öğrencisinin ödevi çok güzelmiş. Boyama mı bu?
Hı?
Eski öğrenci, sen hala yazı yaz.
<laughs>
Ben ciddi yapıyorum derslerimi.
Kolej öğrencisi sen nasıl yapıyorsun?
Ben de ciddi. Şaka şaka.
Ama seninki resim gibi. Bu nasıl bir ödev?
Ödev verdi öğretmenim. Okulda yapacaktım, yapamadım. Öğretmen ödev verdi. Şurada benim bir, te, bir tane daha var.
Hepsini bitirdim ben. Bütün ödevleri bitirdim.
Oo.
Ya.
Evet işte hepsi bitti.
Ev istediğin sayfa yap.
Daha ödev var mı?
Var.
Bu okulda ne kadar çok ödev veriyorlar ya.
Veriyorlar.
Sen eski okul öğrencisisin çünkü.
Hadi öğrencisiyim.
Bir çıkarma işleminde eksilen on beş, fark ise beş ise çıkan kaçtır? on. Bir toplama işleminde toplananlardan birisi yedi.
Ne kadar sıkıcı ya bunun ödevleri.
Toplam on dört ise diğer toplanan kaçtır? yedi. Benimki matematik çünkü.
Ama ama sen eski okul öğrencisi olarak çok başarılısın.
Bir çıkartma işleminde fark beş ise eksilen en az kaçtır? Zor soru bu.
<laughs> Vay canım.
<laughs> Bilemedim. ondur.
Birinci sınıfta. Soru neydi bir dakika bir daha anlatsın sorsan.
Bir çıkarma
Bir çakırma işleminde fark beş ise eksilen en az kaçtır?
on.
Altıdır. Altı eksi bir eşittir beş.
<laughs>
Ya da beştir. Beş eksi sıfır eşittir beş.
Öyle mi demek oluyor?
<laughs> Herhalde o demek oluyor.
Ha. Doğru, mantıklı yani.
<laughs>
Ben öyle silinmiyor tabii.
Şunu silelim kızım. Oğlum bunu yayınlamayalım bir arada.
Yayınlayacağız.
<laughs>
Yayıncılar bana ne?
Fark beş ise eksilen en az kaçtır? beştir. Doğru. Evet, mantıklıymış. Gözde çalılardan on üç tane kelebek gördü. Çalılardan on üç tane kelebek gördü. Bir süre sonra kelebeklerin beş tanesi uçtu. Çuvalda geriye kaç kelebek kaldı?
Ee, çuval değil çalı o sekiz.
sekiz. Çalıda işte. Can'ın doğum günü pastasında on dört mum vardı.
Nay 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 nay.
Mumların üfledikten sonra üç mumun sönmediğini gördü.
Nay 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 nay.
Can kaç mum söndürdü?
Öğretmenim,
on bir.
Evet öğrenci.
Arda arkadaşlarıyla oyun oynuyordu.
bu kalem boyamıyor.
üç arkadaşı yanlarından ayrıldı.
Başka kalem al o zaman.
Geriye sekiz arkadaşı kaldı. Arda başlarında kaç arkadaşla oyun oynuyordu? on bir.
<laughs>
Burada bir sürü kalemin var.
Tamam, ben bitirdim ödevlerimi. Artık oyun oynamaya gidebilir miyim?
Gidemezsin. Sen eski tip öğrenci olduğun için. <laughs> Eski tip öğrenciler hiç oyun oynamıyordu.
Ne yapıyormuş eski tip öğrenciler Deniz?
Derste çalışıyor.
Hep ders mi çalışıyor?
Hı?
E sen oyun oynuyorsun dersten sonra.
Ama o kolej öğrencisi.
Kolej öğrencileri öyle mi? Ama ben de kolej öğrencisiydim.
Aa,
Ya.
Ama video.
Ama kolej öğrencisiydim ben de.
Hı.
Ya.
O zaman ikimiz de kolej.
evet kolejliler.
Hadi bay bay.
Bay bay.